Osmanlı Devleti ile ABD arasındaki diplomatik ilişkiler ABD'nin İstanbul'da bir büyükelçilik açmasıyla 1830'da resmen başladı. Aslında bunun tabii bir de evveliyatı var. Amerika Birleşik Devletleri'nin İzmir'de bir konsolosluk açma çabalarını daha 19. yüzyılın başında görüyoruz. Osmanlı Devleti aslında yeni bir devlete, bir batılı devlete kapitülasyon hakkı vermemek için uzun süre Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle bir konsolosluk açmasını istemedi. Amerikalılar o yüzden İzmir'de bir ticaret evi açmakla yetindiler. Fakat 1827 Navarin Savaşı'ndan sonra Osmanlı donanmasının yok edilmesiyle birlikte Osmanlı Devleti'nin yurt dışındaki bazı ülkelerden, ki Amerika'da bunların arasında, deniz silahları ve savaş gemisi alma ihtiyacı ortaya çıktı. Ve görüşmeler çerçevesinde Osmanlı Devleti bu silahların ne zaman isterse Osmanlı Devleti ABD tarafından kendisine verilmesi karşılığında ABD ile bir ticaret ve seyr-i sefain anlaşması, bir dostluk anlaşması yapmayı kabul etti. 1830 Mayıs'ında da bu anlaşma imzalandı. Söz konusu anlaşma 9 maddeden oluşur. İşte diplomatik ilişkilerin kurulmasından, Amerika'ya da bazı ticari haklar verilmesinden, kapitülasyonlar verilmesinden söz eder. Bunun bir de ayrı ve gizli maddesi vardır. O ayrı ve gizli madde ise Osmanlı Devleti ne zaman isterse Amerika'nın Osmanlı Devleti'ne savaş gemisi ve savaş gemisi yapımında kullanılacak malzeme verilmesini dile getirir. 1830'un Mayıs'ında imzalanan bu anlaşmadan hemen sonra 1831'de İstanbul'da bir Amerikan elçiliği açıldı. Osmanlı Devleti'nin Amerika'da elçilik açması ise ancak 1867'de iç savaştan sonra mümkün olacaktır. Onun da aslında sebebi Osmanlı Devleti'nin savunma sanayi ihtiyaçlarını Amerika'dan karşılamasıdır. Çünkü iç savaş sonrası ortaya çıkan silah fazlasını Amerika satmak istiyordu. Osmanlı Devleti de bunları almak istiyordu. Esasen bu pazarlığı yapmak üzere bir büyükelçi oraya gönderdi ve 1867'de de Washington'daki ilk Osmanlı elçiliği açıldı. Ticaret 19. yüzyıl boyunca asıl işbirliği alanı. Amerikalılar doğrudan Osmanlı topraklarından aldıkları mamul maddeleri doğrudan Amerika'ya götürmek yerine bunları hangi pazarlarda ihtiyaç varsa oraya götürmeyi tercih ediyorlar ki bunların başında da bizim Ege bölgesinden satın aldıkları afyon geliyor. 1830'lardan itibaren özellikle bu anlaşmanın, Ticaret ve Seyr-i Sefain Anlaşması'nın imzalanmasıyla beraber hız kazanmıştır bu afyon ticareti. Afyonu İzmir Limanı'ndan alıp Çin'e getiriyorlardı ve çok ciddi kazanç elde ediyorlardı. Ama aynı zamanda yine bizim kuru üzüm gibi, kuru kayısı gibi, bugün hala Amerika'da sultana olarak bilinen bir takım ürünlerimizi de alıp Amerikan pazarlarına, Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüyorlardı. Amerika'dan ise Türkiye'ye, Osmanlı Devleti'ne o tarihte daha çok sanayi ürünü ve savunma sanayi ürünü geliyordu. Yani ticaret esas işbirliği alanı. Gerilim alanlarına geldiğimizde ise bunların başında misyoner faaliyetleri geliyor. Daha resmi anlaşma imzalanmadan çok önce aslında Amerikan Protestan Kiliseler Birliği, resmi adıyla ABCFM, American Board of Commissioners in Foreign Missions, Osmanlı topraklarına bu topraklardaki halkları evangelistleştirmek üzere bir takım görevliler göndermişti. Hemen arkasından da işte Beyrut'ta, İstanbul'da, Merzifon'da, Antep'te, İmparatorluğun çeşitli yerlerinde kolejler, ortaokullar, bunlara bağlı çeşitli hayır kurumları, yetimhaneler, sağlık kurumları vesaire açtı bu misyonerler. Ve sayıları 1880'e geldiğimizde aslında 300'ü buluyordu. 20 binden fazla Osmanlı tebaası da bu okullarda okuyordu. Şimdi böyle bir ortamda misyonerlerin özellikle Doğu Anadolu'da Ermeniler, Batı'da ise Bulgaristan'da okullarda sadece fizik, kimya, biyoloji değil ama aynı zamanda Fransız devriminin fikirlerini, Amerikan devriminin fikirlerini, demokrasiyle ilgili bir takım kavramları da öğretmeye başlamalarıyla beraber Ermeni milliyetçiliğinin ve Bulgar milliyetçiliğinin çıkışında da önemli bir rolü olduğunu gördük. Özellikle İstanbul'daki Robert College'la Bulgaristan ayaklanması arasında çok net bir bağlantı vardır. Keza Merzifon'daki, Antep'teki, Maraş'taki, Harput'taki Amerikan okullarıyla Ermeni ayaklanmaları arasında 1890'lardaki çok net bir bağlantı vardır. Bunlar tabii ki bir sıkıntı yarattı. Osmanlı Devleti bunların faaliyetlerini zaman zaman kısıtlama yoluna gitti. Bu ise Amerikan Devleti ile Osmanlı Devleti arasında gerilimler yaşattı. Ve bu aslında 20. yüzyıla da hatta günümüze de Türk-Amerikan ilişkilerinin geçmişinin bir mirası olarak kaldı. Bazı stereotipler Türklere ilişkin, işte Terrible Turk imajının ortaya çıkışı, korkunç Türk imajının ortaya çıkışı bu 1890'lardaki konuların bugüne yansımasıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin tanımadığı bir Lozan Antlaşması yok. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Lozan Antlaşması'na taraf değil.
Yani gayet basit bir ilkokul mantık yaklaşımı çerçevesinde sizin imza atmadığınız bir anlaşmayı zaten onaylamanıza imkan yok. Dolayısıyla onaylayıp onaylamaması diye bir tartışma da anlamlı değil. Ama peki bu nasıl ortaya çıkıyor? Onu bir düşünmek lazım. O da şu, 1917'de Osmanlı Devleti ABD'deki büyükelçisini geri çekti ve ABD'nin de kendi İstanbul'daki büyükelçisini geri çekmesini istedi ve iki ülke arasındaki diplomatik ilişkiler kesildi. Niye 1917? Çünkü ABD 1917'de Birinci Dünya Savaşı'na girdi. 1917'de kesilen diplomatik ilişkilerin tekrar kurulabilmesi için 1923'te Lozan Barış Görüşmeleri İsviçre'de devam ederken o görüşmelere gözlemci olarak katılan Amerikan heyetiyle Joseph Giroux bunun başkanı, daha sonra Türkiye'de de büyükelçi olacak. Bizim heyetimiz arasında bir de kesilen diplomatik ilişkilerin yeniden kurulması anlaşması imzalanıyor. Şimdi bu anlaşma da Lozan'da imzalandığı için bunun adı Lozan Anlaşması olarak biliniyor ve çoklukla kamuoyunda bizim Lozan Barış Antlaşması ile bu birbirine karıştırılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılmış hiçbir anlaşmayı senatosunda onaylamadığı için, buna Versay dahil, yani Versay'ın eki olduğundan Milletler Cemiyeti'nin statüsü, Amerika Birleşik Devletleri Wilson'ın ilham verdiği Milletler Cemiyeti'ne bile üye olmamıştır. Ne Versay'ı, ne Neuilly'yi, ne Saint Germain'i, ne Trianon Antlaşması'nı hiçbirini ABD Senatosu onaylamamıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılmış bu anlaşmayı da onaylamamıştır. Aslında yapılan oylamada verilen olumlu oylar olumsuz oylardan daha fazla ama Senato'da 3'te 2 çoğunluk gerektirdiği için bu reddedilmiş sayılıyor. Dolayısıyla ikisini birbirine karıştırmamak lazım. Tekraren söylüyorum, Amerika Sevr Antlaşması'nın imzacısı değildir. Lozan Barış Antlaşması'nın da imzacısı değildir.